Oğlum drone getirmedim. Drone'la çekseydim şu maçı.
Niğde Masterlar derbisinde kazanan Anadolu Masterlar. Anadolu Dostluk Federasyonu A grubunun yedinci haftasında Niğde derbisi heyecanı yaşandı. Niğde Anadolu Masterlar ile elli bir Masterlar karşı karşıya geldi. Çekişmeli geçen maçta gülen taraf Niğde Anadolu Masterlar oldu. Niğde Anadolu Masterlar, Niğde derbisinde karşılaştıkları elli bir Masterları dört bir gibi net bir skorla mağlup etti. Ligde ilk yarının gol kralı on golle Niğde Anadolu Masterlar takımından Lokman Yıldız oldu.
Onu geçer.